Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A101'e 29 Ekim tarihinde gelecek olan Oppo Realme C2 cep telefonunu inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce lütfen videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tip videolar için de yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Hemen telefonumuzun incelemesinden başlayalım. Telefonun ekranı 6,1 inçlik büyüklükte. Yani normal, çok fazla büyük, çok küçük de değil. Orta segmentte bir telefon. 32 GB'lık dahili hafızası var. 2 GB'lık da RAM'i var. Kameralardan bahsetmek gerekirse de arka tarafında iki tane kamera mevcut. Soldaki sarı çizgi içinde olan 13 megapiksellik, sağdaki de 2 megapiksellik. İşletim sistemi 9.0'lık bir işletim sistemini desteklemekte. Çift sim kart özellikli. Ön kamerası da çentikli, su damlacığı özellikle. Gördüğünüz gibi zaten genellikle bu tip telefonlarda böyle bir özellik var. 5 megapiksellik ön kamerada. 4000 amperlikte bir bataryaya sahip. Bataryası oldukça iş görmekte. Yani bir gün boyunca rahatça benim işimi görüyor. Eğer sürekli oyun oynamadıysam, normal iş gücümü sosyal medyada takılıyorsam rahatça işimi görmekte. Hemen ilk olarak oyun videomuzdan, bence oyun incelemesinden başlayalım. PUBG Mobile açacağım. Hemen aç. Daha demin açmıştım ben çünkü, söyleyeyim yani. Şimdi hemen başlaya basalım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sizlere daha kaliteli videolar için saatlerimizi harcıyoruz. Siz istediğiniz telefon inceleme videosu geliyor şu anda. Telefon güzel. Fiyatı 1900 TL'den geliyor 29 Ekim'de A101'e. Yani fiyat performans ürünü olarak diyebilirim yani. Bu dönemde 1900 TL ve bu telefon için normal bir fiyat. Bakalım ne zaman sürede açılacak maçımız. Evet, 4 kişilik girmişiz maalesef ki. Hemen kapatalım sesleri. Tamam. Normalde şu anda bir donma kasma olarak göremiyorum ben. Şimdi yüklendi tam olarak harita. 2 GB'lık bir RAM'i mevcut. 32 GB'lık bir hafızası. Yani PUBG rahatça oynayabilir mi bilmiyorum. Normal yüksek ayarlıkta değil. Direkt yükledim. Çünkü direkt yükledim ve oynamaya başladım. Normal zaten çok fazla PUBG oynayan birisi de değilim. Yani oyun kötü oynarsam da kusura bakmayın. Burada önemli olan oyunun kaliteli bir şekilde akıcı olmasını bakacağız. Hemen devam edelim. Evet, atladık. Birini takip ediyormuşuz yanlışlıkla. Hemen biz çok fazla kişinin olmadığı bir yere diyeceğim ama ne tarafta az? Bayağı direkt dolu yere doğru gidiyoruz şu anda. Böyle inceleme videoları istiyorsanız eğer marketlere gelecek ürünlerin video like atın. Ben de sayımızı bilelim. Harita şu anda yüklenmedi hala. Yüklendi şu anlık. Umarım çok fazla kimse olmaz diyelim. Hemen indim. Şu anda bir donma kasma olarak görmüyorum tam olarak. Haritada yüklendi sayılır. Kısa bir maç yapacağım. Zaten çok fazla oynayabileceğimi zannetmiyorum. Hızlandırırım zaten oraları.
Evet. Aldı rahatça. Bu oyun deneyiminden sonra da sizlerle paylaşacağım kameraların nasıl bir şekilde çekim yaptığını. Oyunun sesi açık değil galiba. Açalım. Nereden? Evet, açtık. Sesi de oldukça iyi. Yani hoparlör kapasitesi güzel. Şu anlık hiçbir donma yok ama yalnız bir adam gördük mü donma olacak mı tam olarak anlayacağız. Umarım net görebiliyorsunuzdur kameradan da.
Hızlandıracağım zaten buraları. Bir adam geldiği zaman hemen donup donmadığını sizlerle beraber yaşayacağız.
Evet, şu anda bir karşı rakipten bir ateş geldi. Şu anda deneyeceğim. Bakalım şu taraftan gelmişti. Adamın üstüne doğru gidelim biz de. Ayak sesleri geliyor oldukça. Şu anda hiçbir donma yok. Adam yakınımda yalnız. Evet. Burada bir yerde olması lazım. Herhalde bu duvarın arkasında. Bizim adam birini bayılttı galiba. O ateş ediyorlar. Şu anda hiçbir donma yok yani. Akıcı bir şekilde oynuyor. Öldürelim bunu. Hemen lootuna bakalım. Galiba birileri geliyor. Yani şu anlık hiçbir donma yok. Hemen buraları da hızlandıracağım ben. Tut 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 tut. Hadi bakalım. Bu arada sizlerden telefon teknik özelliklerinden bahsedeyim. Kamerası oldukça iyi. Arkayı bulanıklaştırma özellikle. Bir adam var mı? Yok galiba şu anlık. Videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Başka hangi marketlerin kataloglarını da istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bu bir inceleme videosu. Yani sizler istediğiniz yorumlarda belirtiniz. Ben de sizlere en kısa sürede yetiştirmeye çalışıyorum. Şu anda hiçbir donma yaşamadım.
Yani oldukça iyi ve akıcı gidiyor. Daha demin bir düşmanla da karşılaştık. Sadece oyunu oynarken tek bir sıkıntı var. Hoparlörün şu tarafta olması. Odaklayacak bakalım. Bu tarafta mı? Aynen. Hoparlör bu tarafta olması. Odakladı mı? Odaklamadı. Aynen, şu anda görüyorsunuz. Hoparlörün bu tarafta olması oldukça, yani elimi ben o tarafa koyduğum zaman şey oluyor. Sıkıntı çıkarabilmek. Mesela şu anda elim böyle bir sıkıntı çıkarıyor. Onu bahsedelim. Bu arada arkadaşlar belki değişik türlerde video isteyen arkadaşlarımız olabilir. Lütfen bunun için de yorumlarda bahsedin. Mesela böyle oyun videoları isteyen belki olabilir. İsteyenler olursa yorumlarda belirtebilir. Onun için farklı bir konsept yapabiliriz. Böyle telefon inceleme videolarında. Mesela bu telefon inceleme videosu olduğu için çok fazla oyun yerlerini göstermeyeceğim. Hızlandırılmış bir şekilde geçeceğim. O yüzden dolayı yorumlara yazabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz Oppo'nun bu telefonun ya da başka bir telefonun normal tam dakik bir şekilde tam bir maçın videosunu isteyebilirsiniz. Ben de sizlere hazırlayabilirim. Şu anda 27 kişi kalmış. Oyun ne kadar hızlı gitti ya.
O M416, M416 onu da biliyoruz yani. Evet. Şu an oyunda hiçbir donma yaşanmamakta. Ben buraları hızlandırayım tekrardan sizlere. SKS alalım.
Evet arkadaşlar. Şu anda ben çatışmanın ortasına doğru gidiyorum. Yani bakalım hiçbir donma yok şu anda. Çatışma sesleri yakından gelmekte. Ben de direkt gidiyorum tek başıma. Galiba öleceğim ama. Oo, birileri var burada. Birini bayılttılar bizden. Ne oluyor ya? Oo, birileri var. Şu anda galiba öleceğim ama. Şu anda hiçbir donma yaşamamaktayım. Rahat bir şekilde gidiyorum. Bakın birini gördüm. Vuramadım. Oo, birisi var orada. Birisi var orada. Bakın vuruyorum. Oo, beni mi vuruyorlar?
Oyun dondu mu, bana mı öyle geliyor? Bir şeyler oldu şu an ama ben anlamadım. Oo, neden böyle oldu? Galiba internetten dolayı kısa bir sıkıntı oldu. Evet, ölmüşüm arkadaşlar. Yani oyunda bahsettiğim gibi şu anlık uzun sürelik bir kullanım yapmadım. Zaten kısa sürdü galiba oyun oynamamda. Ya bayağı bir oynadım aslında. Şu anda bakayım bir yaklaşık 8 dakika oynamışım. Tabii normalde kaç dakika sürüyor tam olarak bilmediğim için. Şimdi bahsettiğimiz gibi şimdi hemen kamera incelemelerine geçelim. Mesela şu anda hemen şeyin videosuna geçiyoruz. Telefonun videosundan. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Şu anda sanki kalite bir tık daha iyi gibi önceki videodan. Önceki kameramız Casper via S'in numarasını aldı. Şu anda ben her elimi hareket ettirdiğimde odaklanmayı yeniden açıyor. Yani odaklanması bayağı bir iyi gibi. Yani videoluk görüntüsünü buradan gösterebilirim. Şu anda sizlere ne gibi bir şey gösterebilirim tam olarak aklıma gelmiyor ama mesela şu tarafı göstereyim sizlere. Mesela anında odakladı şu anda. Mesela yakınlaştırmalı bir yer gösterirsek şu anda videoda yakınlaştırdım mesela. Buraya da rahat bir şekilde odakladı. Mesela burada bir yazı var diyelim. Hemen bunu odaklayalım. Odaklayacak mı? Odakladı gördüğünüz gibi. Anında odakladı yani. Biz bir önceki kameramda oldukça sıkıntı yaşıyordum. Fakat bunda oldukça direkt böyle gösteriyorum. Anında odaklıyor kendisi otomatikman. Bu oldukça iyi bir şey. Şimdi ben size fotoğraf görüntülerinden bahsedeyim.